Ordu'nun Altınordu ilçesinde boşanma aşamasındaki eşi tarafından bıçaklanan kadın hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre, Kayabaşı Mahallesi'nde üç katlı binanın giriş katında yaşayan Muhammer G. kırk yedi ile boşanma aşamasında olduğu eşi Yeliz G. otuz iki arasında tartışma çıktı. Tartışma sırasında Muhammer G, dört çocuğunun annesi eşine bıçakla saldırdı.
Mahalledeyim işte.
Ağır yaralanan kadın, olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekiplerince kaldırıldığı özel hastanede müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olayın ardından motosiklette kaçan zanlının yakalanması için jandarma ekipleri çalışma başlattı. Mahalle sakinlerinden Günay Keskin, gazetecilere evden çığlık duyması üzerine balkona çıktığını, o sırada bir şahsı motosikletle kaçarken gördüğünü söyledi.
Kız evden çıktı, çocukları kapıdaydı. İmdat, imdat çığırıyordu kız. Polis çağırın dedi. Oradan o Muammer denen oğlan çıktı. Ben dedi hepinizden bıktım dedi. Ayağını giydi, motoruna bindi gitti. Ben o kadar bir şeysini bileyim. İçeriden çığlığı falan duymadım. Sonra içeri girdiler. Anamı öldürmüş ya diye çığırdılar. Ha o kadar bir bilgim var.
E, Sen gördün mü kızı peki e, yaralı halde?
Ambulansa takana gördük hep beraber. Ambulansa, ambulans atmışlar. Ağzına da bir hava vermişlerdi. Aldılar gittiler.